Merhaba arkadaşlar, on üç Nisan iki bin yirmi tarihi itibariyle EBA sınıf bazlı zaman çizelgesi güncellendi. Bu çizelgede okul öncesi birinci ve ikinci sınıflarda E B A'yı kullanabilecekler. Onlar için de zaman dilimi belirtildi. Şimdi gelin sizlerle beraber bunu kısaca bir izleyelim. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar gününe bölünmüş durumda. Görmüş olduğunuz gibi pazar günü herkes, e, ne yapabiliyor? Tüm sınıflar kullanabiliyor E B A'yı. Pazar günü girişlerde herhangi bir sıkıntı yok. Diğer günlere geldiğimiz zaman pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günü için sınıflara bölünmüş ve farkındaysanız bakın hepsi aynı. Yani giriş saatiniz neyse, pazartesi neyse salı, çarşamba, perşembe, cuma da o olacak. O zaman sadece pazartesi sizlerle beraber bir inceleyelim. Saat on iki ile sekiz arası sadece öğretmen kullanımı. E, saat sekiz ve on bir arası yedinci ve sekizinci sınıflar kullanabilecek. sekiz ile on bir arası. on bir ile bir arası beşinci ve altıncı sınıflar. Peki okul öncesi ve birinci sınıflar ne zaman kullanacak? Onlar da on iki ile bir arası kullanacak. Yani on bir ile bir arası beşinci ve altıncı sınıflar, on iki ile bir arası beşinci, altıncı sınıflar ve okul öncesi ve birinci ve ikinci sınıflar kullanabilecek demek oluyor bu. Geldik bir ve üç arasında. Burada da üç ve dördüncü sınıflar kullanabilecek. Ee, üç ve beş arasında dokuz ve onuncu sınıflar. Burada yine okul öncesi ve birinci sınıflarda dört ile beş arası kullanabilecekler. Yani okul öncesi ve birinci sınıflar dokuzuncu ve onuncu sınıfların kullandığı saatlerde ve beşinci ve altıncı sınıfların kullanmış olduğu saatlerde ne yapacak? Kullan-, kullanabilecekler. Geldik beş ile yedi arasında beş ve altıncı sınıflar kullanacak yine burada. Geldik yedi ile yirmi bir arasında dokuz arasına yedi ve sekizinci sınıflar kullanacak. dokuz ve on bir arasında da dokuzuncu ve onuncu sınıflar kullanacak. Öğretmen kullanımı, sadece öğretmen kullanımı da yirmi üç ile yani saat on bir ile on iki arası, yani aslında on bir ile sekiz arası, on birden sekize kadar da sadece öğretmen kullanımına açık olacak. Buraya T C kimlik numaramızı, buraya da güvenlik kodunu yaptıktan sonra E B A'ya devam et diyerek giriş saatimizde ne yapabiliyoruz? E B A'ya giriş sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Çalışmalarınızda ve derslerinizde hepinize başarılar diliyorum. Okulların en kısa zamanda açılması dileğiyle kendinize iyi bakın. Görüşürüz.